Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle Jungle'da Shaco oynuyoruz. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Her akşam Kick'te canlı yayın yapmaya başladım. Dün iki yüz kişiydik abi. Günden güne sayımız artıyor. Kick'teki canlı yayınlara beklerim. Hani kaza bela olursa açmazsam bana darılmayın ama genelde dokuz gibi falan canlı yayın açıyorum. üç saat falan yapıyorum. Belki saatleri de uzatırız. O artık kişi sayısı arttıkça tekrar ona bir şekil şukul yaparız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. World of Tanks'ı son on günü kaldı. Adamlar uzattı. Yani dolduramadığımız için barı adamlar sağ olsun bir on gün daha uzattı. yirmi Ekim'e kadar sürem var. Yani gerçekten bana zaten bir tane oyun sponsorluğu geliyor bir senede. Ve gerçekten iyi para kazanabildiğim nadir yerlerden birisi. O yüzden benim için bir oyunu indirip bir maç atarsanız aşağıdaki linkten çok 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 mutlu olurum. Herkes diyor muhtemelen ya bu adamı seven vardır zaten herkes yapar. Yapmıyorsunuz abi. Ya bak yüz on sekiz kişi yapmış şimdi, onlara da çok teşekkür ederim. Bir maç benim için indirip oynayıp isterseniz sonra silebilirsiniz. Beni çok desteklemiş olursunuz. Gerçekten ihtiyacım olduğu için söylüyorum. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız abi. Dedikten sonra oyunumuza geçelim. Kick'te yayınlar ama efsane sarıyor. West'te, e, West'te değil pardon özür dilerim. T R Master Elo'da yayın yapıyorum. Baya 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 eğlenceli oluyor. Yüksek Elo'da Shaco hep soruyordunuz. E gelin abi yayına izleyin yani. Yüksek Elo'da Shaco neler yapabiliyor. Göstereyim sizlere. O da ayrı bir eğlenceli. Onun dışında hayatınız nasıl gidiyor? Yolunda mı? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Instagram'dan yazınca siz hep ben mesajları okuyorum. Ama hepsine bazen yazamıyorum. Edirne ve e, İzmir muhabbeti için bayağı bir kişi yazmış. Gittiğim zaman onlara yazacağım. Zaten konum atacağım. Bak kardeşim buradayım. Gelmek isteyen varsa gelsin diye. Instagram'dan takipte kalabilirsiniz o yüzden efendim. Batucuğum Instagram'ı da koy şuraya. Koydum mu kardeşim oraya? Tamam, teşekkür ederim. Tak bunu da aldım. dört level olduğum ilk kanı döktüler. Şöyle E skill'ine bir tane verelim. on saniye sonra bu, bu arada bu sekiz saniye yedi saniye burada yazması çok güzel bir şey ya. Yazması çok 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 okey. Renkleri de haritanın çok hoşuma gitti. Eskiden neydi o haritanın eski rengi ya? Çok kötüydü. Top lane'e bence çocuk gank atacak. Benim bir counter gank bakma ihtimalim var ama saldım ya. İlla ölecek gibi hissediyorum. Ama Mel'e bir bakabilirim. Mel'e şuradan geldim. Öldü. Mükemmel. Nice. Şimdi bakın bunu kestik. Tabii ki de buradan tak diye girip buradan bir kamp daha alacağız. Kayn buraya gelmez inşallah. Gelmiyor gibi. Mükemmel. Abi Volibear'ın bot lane'de ne işi var? Volibear bota T P mi atmış? Sapık herif ya. Harbi sapık herif. Bir tane daha uzun kılıç aldım. Şu an çizme almayacağım. Koyduğum gitsin abi. Koyduğumu inleteyim istiyorum çünkü şu anda. Yani Mel'e bakabiliriz de. Zed ölmüş gibi ya. Hmm, burası çetrefilli. Kuşları var mı? Kuşları yok. Şuraya bir baktık. Orada da kampları yok. Yani Mel'i zorlasam ne olur?
Oğlum ne oldu? Alo. Arkadaşlar burayı görmediniz. Yani göremediniz muhtemelen zaten. Yani inanılmaz bir F P S drop girdi. iki saattir C S oynuyorum. Acaba o yüzden mi oldu? Mel mid'den kayboldu. Acaba bot lane'e mi gidiyor? Yok, bot lane'e gitmedi. O zaman arkadaşlar Kayn'e bir bakacağız. Nice. Nice oğlum. Arkadan kritik vuramayınca hasar ne kadar da azalıyor. Onu fark ettiniz değil mi? Arkadan kritik vuramadım. Kanka beni sal ya. Tamam tamam. Hiç hiç bakmayacağım arkadaşlar. Bakabilirim aslında ama gerek yok. Ben bu kampı alıp Red'de Kayn'i kesmek istiyorum tekrar. O yüzden oraya bakmıyorum. Umarım buraya gelmez. Çok korkuyorum şu anda. Kayn tamam. yedi level oldum. yedi level olmam çok iyi. Tamam. Kayn'cim aldım kuşlarını. Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelsem. Tamam. Bir tane daha. Nice. Nice arkadaşlar. Burası çok temiz oldu. Şuradan altı level. Tamam. Tak, görüşürüz kardeşim. Görüşürüz. Abi kibir bitirince de bu kadar erken. Ya dakika yedide bile bitmişti normalde de. Anladım. Hmm, ölmeyecek sandım. Çok güçlü oluyor. Shaco'ya kibiri çok yakıştırıyorum. Adamın blue buff'ına koşmak ne kadar mantıklı arkadaşlar? Ortalama bir mantık yani. Hani çünkü blue buff'a gittiğimde adamı göremezsem sıkıntı büyük. Harbiden sıkıntı büyük. Çünkü çok fazla zaman kaybetmiş olacağız. Ama bir baktım. Hemen bakın R'ye basıyorum. Çünkü tepki verdirmeden kesmek istiyorum arkadaşlar. Muhabbeti çözdünüz değil mi? Şunu şöyle E ile alalım. Kanka. Yani vallahi kesebilirdim bu arada. Kes kanka onu artık. Z. Heh. Bu kadar ya. Bu kadar. Ya şu Scuttle var ya. İnsanı bazen delirtiyor abi. Box'ı görüyor yani. Normal oyuncular görmüyor Box'ı ama Scuttle görüp kaçıyor ya abi. Hiçbir şey demiyorum. Oh, Voli'ye kızdı. Volibear dolaşmayı bırak gel şuraya yazıyor. <laughs> Harbiden Volibear niye sadece roam atıyor bilmiyorum. Tilt oldu herhalde Illo'ya karşı oynamaktan ya. Farm falan aldırmıyor muhtemelen çocuk ona. Kurtçuklara şöyle bir bakacağım. Tamam, kurtçuklara girmemiş. Tek base'de ebedi kılıç falan bitirsek mi ya? Aha.
Kanka. Dünya. Görüşürüz. Görüşürüz canımın içi. Şuradan bir kurtçuklara şöyle bir selam verebilirim. Şöyle bir W koydum. Öldün kanka. Yani ben öldün dedim. Ölmedim demedim de Volibear'ın gezmesi bizi birazcık bozdu. Kestin mi? Asist gelecek değil mi? Uf. Tadından yenmez. Kibir yok gerçi bir dakika. Kibir o yüzden gelmedi. Tamam, Kibir Kane öldüğü için geldi. Son üç saniye diyor çünkü. Bazen öldüğünüz zaman takım arkadaşlarınız bir kill alıyor. Oradan dolayı kibiriniz sizde kalıyor. Çok güzel oluyor. Çünkü kibirle başlamak direkt gank attığınız zaman çok büyük bir avantaj. Janna. Janna. Canın çok az. Burada mısın la? Burada değil. Öldü. Arkadaşlar siz burada kaçtıysam like. Burada kaçtıysam like atmayan bizden <laughs> değildir. Oğlum. <laughs> Burada hem like istiyorum. Bak chatten gülüyorlar. <laughs> Çalıdaydı şaka. Hem de bir World of Tanks yakışır buraya. Buraya. <laughs> Tadım yeri, keyfim tadım yerine geldi ne demek ya. Çok korktum ama. Neden çok korktum biliyor musunuz? Minyonlar o box'a vurmaya devam etseydi beni <laughs> göreceklerdi. Of, çok eğlendim. Aşırı keyif aldım ya. Uzun zamandır yaptığım en tatlı plays'lerden birisiydi. Yani Mel'e bir daha bakabiliriz ama çok da gerek de yok. Darkin Kane buralarda mı? S A dedim canımın içi. Şuraya bir W koyacağım. Aha. Aha. Sıkıntı. Sıkıntı bir çarsın ya. Harbiden sıkıntı bir çarsın bu arada. Harbiden çok sıkıntı bir karakter yani. Tek eşyayla neler yapıyor. İlloycum ürkütme hayvanları. Hmm. Çok iyisin be oğlum. Helal. Helal. Öğrettiğim gibi. Öğrettiğim gibi. Darkin Kane'i kesmemiz zor ya. Bir daha bir bakacağım buralarda mı diye de. Umarım buna girdiğimde gelmez. Ultim de yok, görünmezliğim de yok. Yaptığım şey birazcık yürek yemek ama afiyetle de yeriz abi. Köpeğini kaça aldın güzel eğitmişsin diye bana mı diyor? Birazcık, birazcık kudurukluk sezdim Volibear'da. Babandan <laughs> sahiplendim. Ya mükemmel adamlar ya. Sohbetleri hiç bitmiyor abi.
Bir rakip katledildi.
Nice. Yetiştim sana. Yetiştim sana. Basma ona. Pak. Görüşürüz. Abi tier iki. Çok istiyorum şu tier ikiyi almayı. Oyunda en sevdiğim şeylerden birisi arkadaşlar tier iki gold'u ya. Direkt iki kill veriyor size. Ya mükemmel bir şey değil mi abi? Ebedi kılıcı bitireceğim ya. Ebedi'yi bitirip base atacağım. Dur. Dur geldim. Yapma. Yapma. Nice. Yok. Onu istemiyorum. Onu istemiyorum. Aha. Tamam, bunu aldım. Güzel. Oğlum adamın ormanına da gireceğim ki ben buradan. Dur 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 dur. Adamın üst orman kampları da çıktı. Ebedi'yi bitirmek yetmedi bana. Yanına itikatsızı da bitireyim dur. Arkadaşlar rünleri hep gösteriyorum. Buradan hızını al, yanına özel indirim giriyorum. Özel indirimi çok yakıştırıyorum Shaco'ya. Yani eşya bitirdiğiniz zaman o gelen ekstra gold bence mükemmel bir detay. Eskiden borçlanıyorduk, şu an borç da değil. O gold size ekstra geliyor. Yani size oyun ekstra bir K gold veriyor abi. Hani daha ne isteyebilirsiniz ki bir yayıncı olarak diyordum az kalsın. Oyuncu olarak bak üç bin dokuz yüz gold'um var. Ebedi kılıcı tek base üç bin dört yüz elliyi veriyorum. Baksana iki yüz gold geldi bana. O gelen gold'la da itikatsızı bitirdim. İtikatsızı bitirdiğim için bir uzun kılıç parası daha geldi. Yani döngünün güzelliğine bak. beş yüz elli sekiz gold almışız buradan. İki eşya daha yapacağım. O iki eşyayı bitirince çizme de alacağım. Çizmeyi alınca da pot parası gelecek. Yani altı eşyada bin yüz bin iki yüz gold gibi bir gold geliyor size. Mükemmel. dört kill yani. Kim kime dört kill gold'u veriyor? Şu gülleri de toplayalım. Bu güller çok güzel A D veriyor arkadaşlar. Geldim. Nice. Tertemiz. Tertemiz. Hasar oturdu. Hasar harbiden oturdu. Şuradan şöyle bir Kai'Sa'ya bakacağım. Tarayıcıyı bastım. Yalandan şöyle yürüyorum. Kai'Sa'yı gördüm. Bu sıkıntı arkadaşlar. Şaka yaptım değil. Penta mı lan? Penta olabilirdi bu arada. Penta olabilirdi. Harbiden penta olabilirdi. Volibear'ı kesseydim Janna'yı keserdik. beş level bir Shaco. <laughs> Bu dakikada on beş level legal değil. Kanka onu ben bir alayım mı? Bak şimdi slow'u yedi. Tertemiz. Tertemiz abi. Şuraya da box'ımı koydum. Şuradan da bir tier iki gold alayım. Direkt ebedi bitiriyorsanız bitirebilirsiniz ama yani ben şu anda bu build'i olduğu gibi aynı Master Elo'da da yapıyorum arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Build'im birebir. Hiç yalan dolan yok yani. E, yine kibir kasıyorum. Master Elo'da da kibirsiz oynamıyorum. Çünkü her türlü o killer çıkıyor. Yani elli stack oluyorsunuz. Zaten on beş ile başlıyor. Ha, kibir bitirdikten sonra on beş tane asist bile alsanız late game'de size bir ekstra eşya veriyor. Zaten A D Shaco'ya da nerf geldiği için o nerf'ü birazcık telafi etmesi açısından kibiri ben şu an şart gibi görüyorum. Yoksa hasar hiçbir şekilde beni tatmin etmiyor. Baksana kırk beş A D ekstra veriyor arkadaşlar. Eşyanın kendisi de altmış A D veriyor. O yüzden çok okey. Yani şeyden şur, şuradan örnek vereyim. Dominik otuz beş A D veriyor. Yani oradan düşünürseniz çok net bir şekilde anlarsınız zaten. Şöyle Mel'e bir bakmak istiyorum biliyor musunuz? Mel mid farmını ister misin kanka? İstemedin. Tak dodge'ladım. Şunu şöyle yönlendiriyorum. <laughs> Lan tahsildarım yok. Yediler. Yediler. Ayık, ayıkamadılar. Ne olduğunu anlamadı çocuk. Bu oyun biraz daha e, sizi mutlu etmek açısından Dominik aldım arkadaşlar. Fani hatıratı normalde şart buraya. Ama şu an adamlar çok kötü durumda diye gideyim bir tane vurayım. Tam otursun istiyorum. yüzde beş zırh delme için alınacağına hiçbir şekilde inanmıyorum bu arada. Yani kesinlikle buna eski buff'ının geri gelmesi lazım. Cana oranla vurmanın net bir şekilde geri gelmesi lazım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da iki yüz gold fazla verip ağır yara almak yani her zaman daha okey ki. yüzde beş zırh delme ne arkadaşlar? Adamın yani iki yüz zırhı olsa on zırh deşme almış oluyorsunuz. Yapma bunu ya. Ya E ile onu kesip yani W'sunu Z'de attı diye görmüştüm ben ya. Onu kesseydik kibir alıp ona da tek atardık ama sağlık olsun. Yalnız bir tur öldük ya. Adamlar nasıl güçlendi? Adamlara nasıl level geldi belli değil arkadaşlar. Öldün ya. Zed keser seni. Süpersin oğlum.
Of. Tahsildar olsa direkt tek yiyecek. Bak şimdi tahsildarı bitiriyorum. Yani hep rünleri soruyorsunuz. Bak pot parası geldi abi. Mükemmel ya. Kaç gold almışız? dokuz yüz yirmi dört gold almışız. Çizmeyi satıp hayalet dansçı alırsanız mesela oradan da bir gold gelecek. Çok okey. Öneriyorum. Hızını al zaten biliyorsunuz favorim ama yüksek elo'da şeyi denemedim hala. Yaklaşan fırtınayı denemedim. Hızını al, aldığınız zaman çok hızlı olduğunuz için çok saçma bir cümle oldu. <laughs> Anladınız. Onun sayesinde çok fazla kill alabiliyoruz ya. Yani alternatifini çok şey yapamıyorum, hissetmiyorum. Bak şimdi bunları aldım. Of. Şuna baksana abi. Şunun güzelliğine bak şu hasarın. Hadi bam bam bam. Bitirelim artık. Zaten defalarca bin A D'nin nasıl tek attığını size gösterdim. Ekstra bir A D yapmaya gerek yok diye düşünüyorum da bu adam niye Atakan'a giriyor? <laughs> Enteresan bir tercih. Kanka suratına şöyle bakıp bir tek atayım. Şık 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 şık. Arkadaşlar bu oyunda bu kadardı. Seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız. Dediğim gibi World of Tanks'ı benim için indirirsiniz. Son on günüm kaldı. Adamlara rezil olmayakla. Seviyorsunuzdur beni. Yemek yerken şurada burada eşlik ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Geceniz ya da gününüz artık neyse güzel olsun. Bay bay.